Ne kadar faydalı olduğunu biliyoruz. Bol bol tüketmemiz gerektiğini de. Ama bilmediğimiz bir faydası daha var.
Kaygıyı dahi azaltıyor bunlar.
Bilmiyordum ama öğrendiğime çok sevindim.
Folik asidi, magnezyumuyla kaygı seviyelerinizi azaltıyor, sakinleştiriyor, gevşetiyor.
Ailede biri gerginlik çıkardığı anda önüne bu yeşillik.
Hemen salata yapacağız o zaman.
Çok şanslıyız çünkü sadece sebzeler değil, meyveler de kaygıyı azaltıyor. Çünkü sebze ve meyvelerde bulunan vitamin ve minerallere vücudun
İlk defa duyuyorum sizden.
O zaman mesela gördüğünüz brokolide magnezyum var, folik asit var, E vitamini içeriği yüksek. Bu noktada kaygıda yönetmede birebir.
Yani hem fiziksel hem ruhsal e, vücuda iyi geliyor diyorsunuz.
Aynen öyle.
Vallahi etten çok sebze tüketiyoruz ama gene de kilo alıyoruz. Nasıl oluyor bu?
Hadi bakalım, buyurun.
Uygun pişirme yöntemi uygulamıyorsunuzdur.
Tabii sebzeleri nasıl tükettiğimiz de önemli çünkü buharda ya da ızgarada ve kısa süreli pişirmek gerekiyor.
Roka, tere, kıvırcık, maydanoz.
Bence harika. Biraz içine böyle küçük küçük dereotu, roka, maydanoz, nane. Bıçakla kesmemek çok önemli. Vitamin, mineral kaybını etkilememek adına.
Meyve